Herkese merhaba. Bugün sizlerle çok güzel ve yapılması çok kolay bir poğaça tarifini paylaşmak istiyorum. Karıştırma kabına bir su bardağı ılık süt alalım. bir yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir paket kuru maya ekleyelim ve el çırpıcı ile karıştıralım. Bir yumurta ve ikinci yumurtanın akını ekleyelim ve karıştıralım. dört su bardağı elenmiş un ekleyelim ve hamurumuzu yoğuralım. Yumuşak, ele yapışmayan hamur oluyor. Streçle kapatalım. Bir saat mayalanmaya bırakalım. Şimdi hamuru on altı eşit parçaya bölelim. Hamurumuzu açalım ve gösterdiğim şekli verelim.
Poğaçaların kabarması için pişirmeden önce yarım saat bekletelim. Şimdi üzerine ayırdığımız yumurtanın sarısını sürelim. Önceden ısıtılmış fırında yüz seksen derecede yirmi yirmi beş dakika pişirelim. Yumuşak ve çok lezzetli poğaçalar oldu. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka güzel tariflerle görüşmek üzere.